Hocam yediğimiz içtiğimiz her ne varsa sıkıntılı. Bunu konuşuyoruz zaman zaman. Ağırlıklı olarak yediklerimiz üzerinde duruyoruz. İçtiklerimiz deyince de sayabileceğimiz çok şey var ama en temelinde su var. Su ile ilgili neler söylersiniz? Özellikle suyun insan hayatı için en temel vazgeçilmez bir besin olduğunu da düşünürsek içtiğimiz su bize hayat mı veriyor yoksa yavaş yavaş bizi zehirliyorlar mı su ile de?
Eyvallah. Mühim bir mesele. Ben su uzmanı değilim. Esasında genelde de hani uzmanlığım yoktur. Ben sadece Kur'an-ı Kerim'de o meseleye nasıl bakıldığının veçelerini göstermeye çalışıyorum. O zaman yani işin ehli olanlar oradan ne çıkarabileceklerini benden daha iyi biliyorlar. Şimdi su dediğimiz şey bu yeni çıkarıldı. Yani 150 senelik bir geçmişi var. Herhalde 100 sene mi ne kadar? Yani pH değeri dediğimiz bir şeyimiz var ya, bir ölçü var.
Hı hı, evet.
Suyun pH değeri. Şimdi mesela pH dediğimiz şeyler 0,4'ten başlar, 0, eksi 0,4'ten, eksi 0,4'ten başlar ta 14'e kadar gider. Şimdi burada bunun anlamı neydi? Şimdi potansiyel hidra, yani canlılığı ayakta tutan öz. Yani pH dediğimiz şey mesela diğer 1 ile 0 ile 7 arasında bir pH değeri vardır.
Hı hı.
pH değeri aşağıdaki asidiktir, yukarıdaki baziktir. Bazdır yani. Mesela asit dediğimiz şey nedir? Bir şey, bir tür bir şekilde hazmı kolaylaştırır, yok eder, çürütür, parçalar atar. Ama bazda çözer. Şimdi pH değeri potansiyel bir hayat, varlık alanı. Tam 7 ve 7'nin üstü insanın yaşam alanı. Yani asit değeri, pH değeri 1 asittir. 2 de asittir. 3 artık hidron dediğimiz şeyi bozan bir başka bir şeye dönüşüyor. O yüzden mesela insanlara hani diyorum ya, yemek yedikten sonra üzerine su içmeyiniz. Çünkü 1 olan veya 1,5 olan asidik değeri 7 veya 7,5 olan bir bardak suyu içtiğinizde bu asit değerini 3'e indirir. Ve o zaman bu asit asit olmaktan çıkar, baz da değildir. Bu bir ölüm alanıdır. Hidra alanı dediğimiz, yani o hidrojen dediğimiz alan, o yani potansiyel alan, potansiyel dirilik alanıdır.
Bir şeyin diri sayılması suyun 7 ile 8 arası bir yerde, 7,5 7 ile 7,5 arası bir yerde olması gerekiyor. Suyun içindeki hayat değerinin, hayat değeri yani canlılık tutma. Çünkü su vardır öldürür. Su vardır şeydir yani mesela diyelim ki esasında bir temizleyici dediğimiz sabunlar, eriyikler bunlar da 14-12 insanın hayat algısının devam edeceği, hayat bilincinin devam edeceği alan 7 ile 8 arasıdır. Veya 8-30 arasıdır. En fazla 8,5 arasıdır. Bunun altı da öldürür, üstü de öldürür. Yani birisi çözeltidir, birisi de şeydir, birisi de öldürür, asit dediğimiz. Şimdi şeyin aralığı bu. Suyun yaşam verme aralığı. Suyun yaşamı var etme aralığı. pH. pH 7, pH 8,5. Eğer siz bu pH'ı düşürecek bir su alırsanız veya bir gıda yerseniz vücudunuz kendiliğinden ölüme doğru gider. Eğer 8'in üstüne 9'un üstüne çıkarsanız bu da zaten içtiğiniz su değildir. İçinde hiçbir şey barındırmaz. Mineral barındırmaz, şunu barındırmaz, bunu barındırmaz. Kur'an-ı Kerim'de su ile birlikte anılmış kavramlara dikkatle baktığımız zaman çok ilginç şeyler. Çok ilginç. Mesela gökten inen yağmur ile size diyor nebat çıkartırız diyor. Nebat, bitki çıkartırız diyor. Fakat insan için içilebilirlik olan başkadır. Yani bu su gökten indiği gibi insan tarafından kullanılırsa bir yaşam kaynağı olmaz. Yaşam menbaı olmaz. Neden? Çünkü bizim bir tarafımız su ise bir tarafımız da topraktır. Yani toprağın içindeki minerallerdir. Bu su olduğu gibi indiğinde evet nebatı, bitkiyi besler ama hayvanatı beslemez. Hayvanatı besleyebilmesi için bu suyun yer tarafından emilmesi ve sonra tekrar çıkarılması gerekiyor. O yüzden mesela Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde var. Mesela şeyi almıştım yanıma ama mesela bir yerde diyor ki Bakara suresi bu kayalardan bahsederken onların bir kısmı o kısmı kayaların bir kısmı parçalar ve ondan nehirler çıkar diyor. Parçalanır ve onlardan bir kısım nehirler çıkar diyor. Sonra başka hemen arkasında diyor ki o taşların bir kısmından da hayat çıkar, su çıkar diyor. Su çıkar. Yani su ile temas kurmamış, sudan kendi mineralini almamış bir su bir insan için işe yaramaz. İlla da mineral yüklü olması lazım. Mesela şu andakiler sadece pH'a bakıyorlar.
Evet.
pH bir hoşluk şeydir, güzeldir, bir aralıktır ama bunun hayat verici bir özellikte olabilmesi için yağmur suyunun inip yerin dibine geçip toprak ile temasa girip oradan bir takım mineralleri ve kendisine ait olan şeyleri alıp dışarı çıkması lazım ki sen onu kullanılabilir hale getiresin. Mesela bir şey var. Ne diyor? Temerat için, ağaçlar için çıkarılan su ile ağacın kullanılabileceği su ile hayvanın ve insanın besleneceği su birbirinden farklıdır. Bu çok mühimdir. Yani zirai bir su başka bir şeydir. Beşerin, insanın içebileceği bir su başkadır. Şu anda bizim sularımızın hepsinin üstünde müthiş bir tasarım var. Yani Türkiye'de pH değeri yüksek güzel sular var. Şimdi burada marka değeri olduğu için vermeye gerek yok. Yani güzel sularımız var. Fakat yine de biz bu suları alıyoruz. Bunların üzerinde bir takım tat ayarlamaları yapıyoruz. Bu tat ayarlamalarını yaptığınız zaman bütün suları aynı lezzete getiriyorlar ama hepsi aynı şeyi barındırmazlar. Hepsi aynı mineralleri barındırmazlar. Halbuki bir nebatın, bir bitkinin veya bir arazinin diğer arazilerden farklı olmasını sağlayan onun içindeki minerallerdir. Bu mineraller ile temasa geçen su dışarıya çıktığında besleyeceği bitkiler de değişir.
Hı hı.
Yani bu şeyden çıkacak, işte kireçli sudan, kireçli yerden çıkacak su başkadır. Kızıl taşın bulunduğu yerden çıkacak su başkadır. İşte şu madenlerin bulunduğu yerden çıkacak su başkadır. Su başkadır. Her birisinin kendine göre kendiliğinden halleri farklılıklar değişiyor. Mesela diyor ki Hazreti Eyüp Aleyhisselam'a ayağını yere vur diyor. Haza muhteselun ve ma'un ve şarab. Haza muhteselun ve şarab. Şimdi burada kendisiyle yıkanan su var. Mesela diyelim ki şeyler var, termal sular var. Termal suların hepsi içilebilir midir? Hayır. Evet, mesela cilde çok faydalıdır. Şunu yapar, bunu yapar. Ama suyu deyip de yani işte içilen bilen su, yok termal su, yok şey su, nedir? Mutlak su dediğimiz veya ne diyor ona? Saf su. Bu saf su, bunların her birisi ayrı bir şey veriyor. Kur'an-ı Kerim'de yani senin bu sorun üzerine şimdi bunlar aklıma geldi ama bu ayrıca ve temelden işlenmelidir. Şimdi mesela ki pH suyu şeydeki pH Zemzem'deki pH'tan daha yüksek pH'da olan şeyler vardır. Sular vardır. Ama bu sular zemzem kadar faydalı değildir veya doyurucu değildir. Dikkatle bakıldığı zaman zemzem de tam bir su değil. Zemzem bir gıdadır. Yani insan sadece zemzem içerek uzun bir müddet açlığını giderebilir. Hatta Peygamberimizin bir aleyhissalatü vesselam bir şeyi var, bir hadisi var. Diyor ki ben ile Bilal başka zemzemden başka hiçbir şeyimiz olmadan 40 gün Kabe ile örtüsü arasında yaşadık. Yani bu tabiri kullanıyor. Dolayısıyla da bu işi çokça tecrübe eden insanlar zemzem, sadece zemzem içerek mütekaddi olduklarını görüyoruz. Yani insanda Hazreti Meryem'den gördüğümüz kadarıyla insanda bir nebati taraf var. Nebati, bitki tarafı var.
Hı hı.
Bu bitkinin nasıl ki yerden çıkan su ile beslenmesi, mütekaddi olması, gıdasını alması nasıl mümkün olabiliyorsa işte zemzem böyle bir sudur. Yani zemzem gıdasını bir insana uzun süre yetebilecek gıdayı da içeren bir sudur. Ama tam bir su değildir. Çünkü
Zemzem başka suyla karıştırılınca o suyu da kendine dönüştürüyor hocam. Öyle bir özelliği olduğu ortaya çıktı.
dönüştürüyor. Fakat o zaman onun bir kısmını idrar olarak atıyor. Ama siz salt zemzem içseniz uzun süre, salt zemzem içseniz, diğer sulardan içmezseniz siz vücuttaki kiri pası, toksiti, asiti atamazsınız. Çünkü bir de suyun bu cephesi vardır. Yani suyun molekülleri tarafı var. Yani bir suyun mahiyeti, suyun molekülü, suyun diriliği, suyun hastalığı, bunların hepsi gerçektir. Mesela Tevrat'ın ilk defa ben orada karşılaştığım zaman şaşırmıştım. Diri su tabirini ben ilk defa kullandım. Çıkar çıkmaz da girdim, dedim ki ya ben bu diri su tabirini kullandım. Birisini alır, baktım 10 dakika önce diri su şeyini almışlar. Yani hem komunu almışlar hem nesini almışlar. Şimdi diri su ilk defa ben gördüğüm zaman Tevrat'ta şaşırmıştım. Diyor ki ey Beni İsrail, sen beni yani diri suyu terk ettin. Bakın bu çok mühim bir ifade. Sen beni yani diri suyu terk ettin. Sarnıç suyuna yöneldin. Seni cezalandırmayacak mıyım zannediyorsun? İşte insanın bu her şeyi sudan yarattık diyen Cenab-ı Hak diyor ya, her şeyi sudan diri kıldık. Bu suyun dirilik eşiği pH 7, pH 8,5.
Gerçek anlamda mineralleri de alınmış olmayacak. Çünkü su yağmuru, yağmur suyu insana hiçbir fayda sağlamaz. Hiçbir faydası yok.
Hocam baraj suyu aynı mıdır? Yani baraj suları mesela toprakla temas ediyor ama
Yani baraj suları da elbette şimdi baraj suları da üçüncü kalite veya ikinci kalite sudur. Yani çünkü Cenab-ı Hakk'ın tasvip ettiği su mai meskuptur. Mai meskup taranan su.
yani
Yani mesela şeyden düşen kaynaktan çıkıyor, yani eriyor su, mesela kar eriyor veya yağmur aşağılara doğru iniyor. Sonra bu toprak ile temasa geçiyor. Minerallerini, madenlerini yükleniyor. Yukarıya çıkıyor ve sürüklenerek gidiyor. Yani
akan su.
akan su. Bu diri sudur. Ama siz bu diri suyu içinden bir tas ile veya bir kovayla veya bir maşrapa ile alıp 8 saat bir yerde aydınlıkta veya karanlıkta 8 saat statik olarak durdurursanız bu su hastadır. Ne yapar? Hasta olan nedir? Mesela diyor ki ya eyyuhel müdessir kum feenzir ve rabbeke fekebbir ve siyabeke fetahhir ve rucze fehcur. Ne temizleme yapabiliyor o şey, yani o ölü su, ne de ruc dediğimiz yani bedeni pisliklerinden, bedeni kirlerinden ayırabiliyor. Ama gerçek bir su, diriliğin sürdürülmesini sağlayan bir su, var rucze fehcur, sende birikmiş olan asitleri, kanda birikmiş olan toksitleri ve kanda bulunan varlıkların attıkları atıkları toparlayıp nefes ile ve idrar ile atabilen bir mucizedir. Bugünkü suların, şehir sularının hiçbirisi bunu yapma kabiliyetinde değildir. Ama günlerce, aylarca, günlerce, aylarca şişede kalmış, karanlık görmüş, aydınlık görmüş damacana şişelerinden, şişelerin suyunu içmektense, yani normal yine de akan bir su sayılan suyunu içmek daha yararlıdır. Yani şehir suyu. Şehir suyu bir şebekedir işte. Akıyor. Gerçi derinin şeyin içinde, demirin içinde akıyor. Şimdi plastiğin içinde akıyor. Ama neticede geldiği yerde yine de taş vardır, bir şey vardır. Ben o yüzden insanlara diyorum ki diriliğinizi koruyabilmeniz için diri su içmeniz lazım. Tabii suyun sayısız şekilleri vardır. Mesela şey var. Nehirlerin bir kısmı kayalardan çıkar, suların da bir kısmı kayalardan çıkar. Kayanın kendisi zaten, kayaların kendisi dahi birer sudur. Bunu biz mesela bir şeyden biliyoruz. Diyor ki Subhane ferdus samed Subhane ebed Subhanel ebediyül ebed Subhanel ferdus samed Subhanel vahidul ahad Subhane rafi'us semai ala ma Rafi'u semai bila amed subhane men basatal arda ala ma'in cemed. Yani burada kastettiği şey yeri donmuş su üzerine yaydı. Burada donmuş sudan murat kayalardır. Kayalar müthiş bir şekilde mesela yani mesela silisyumdur esasında. Yine mesela bir ayet daha var. Orada mesela ma'in sadid diye geçer. Suyun diriliği, canlılığı gibi ya sonra emilmesi, çözülmesi, temizlenmesi de söz konusudur. İşte yani su, kirlenmiş su, yaralanmış bir su yeniden kuma, taşa vurularak veya kızıl taşı içine alıp şey yaparak temizleyebiliriz, canlandırabiliriz demekti bu. Mesela temizleyen su. Şimdi mesela hani hatırla, eğer temiz bir su bulmazsanız diyor, temiz bir su bulmazsanız teyemmüm edin diyor. Teyemmümün de en güzel şekli topraktır biliyorsun. Toprak aşınmış kayadır ve bir tür asattır ve bu da içinde müthiş derecede şey bulundurur. Yani yine su bulundurur. Aslında teyemmüm ile, temiz bir toprak ile teyemmüm yaptığınızda siz yine suyla temas ediyorsunuz. Yani toprağın içinde veya tozun, zerrenin, o silisyumun içerisinde yine su var. Siz yine suyla temizlenmiş oluyorsun teyemmümü. Hatta teyemmüm üzerine biliyorsunuz bir şey yapıldı. Teyemmüm üzerine bir araştırma yapıldı. Tıpkı su gibi gerçekten temizleme yapıyor. İkincisi mesela diyor ki namaza kalkacağınız zaman yüzünüzü suyla yıkayınız. Elinizi ve yüzünüzü dirseklerinize kadar yıkayınız. Bu müthiş bir yatıştırıcıdır. Muazzam bir sükunet verir. Hatta mesela bir başka ayette var. Yakşel leyle diye geçiyor. Yani orada da biz görüyoruz ki sabit kadem olmak, kendi ayarını bulmak için de yine suya ihtiyaç vardır. Hem yıkanmak açısından hem içmek açısından. Yani suyun üzerine hemen hemen hiç durmamışız. Belki Batılılar, biraz Almanların ve Japonların çok ciddi çalışmaları var. Onlar da pH üzerine yapıyorlar. Diriltici su var, öldürücü su var, temizleyici su var ve şifa verici su var. Çünkü Eyüp Aleyhisselam'ın diriltilmesi, vücudunun gençleştirilmesi de haricen kendisinin iç donanımlarının gelişmesini de içmek ve yıkanmak olarak verdi. Başka hiçbir şey yoktu. Yani şu elmayı ye, şu vitamini al, şu ilacı kullan değil. Ne dedi? Şu sudan yıkan, bu sudan iç. İşte suyun bu mucizesinin fark edilmesi gerekiyor. Sonra bir gün gelecek sular su yüzüne çıkmamaya başlayacak. Yeryüzüne. Orada Cenab-ı Hak suresinde, Mülk suresinde gavran kelimesini çekiyor. Yani kendi üstüne kapanmak, dibe doğru batmak, yok olmak. O günse kim getirecek diyor.
Keza Hazreti Musa mesela kendi kavmine su vermek için taşa vurdu. Toprağa vurmadı. Yani asasını. Taşa vurdu. Oradan 12 ırmak fışkırdı ve 12 ırmak çıktı. Çeşme çıktı. Pınar çıktı. Her birisi kendi kavmini bildi. Neden? Çünkü bugün farklılaşmış kavmin, çünkü insanın tabiatını ve ırkını ve kavmiyetini ve şeklini ve farklılaşmasını sağlayan birinci özellik sizin içtiğiniz sudur. Su. Suların tabiatı sertleştikçe, yumuşadıkça, değiştikçe üzerinde yaşayan suları içen insanların da tabiatları o sular gibi sertleşir veya yumuşar. O yüzden Hazreti Musa'nın çıkarmış olduğu 12 çeşme, 12 kavmin, 12 farklı yaklaşımın da ortaya çıkmasına sebebiyet vermiştir. Bu çok mühimdir. Yani mesela Hazreti Hacer validemizin suyu zemzemdir. Onun gidiş gelişleri, iki vadi arasında koşuşturmaları, sonra ortaya çıkan su, yani o bölgede taşmadan yetebilecek bir su kendi içinde devirir. Yani şeye baktığınız zaman zemzem kendi içinde taşar ve gider sürekli. Yani yukarıya doğru normal sular aşağı doğru satıhta düzelir giderler. Zemzem böyle kendi içinde derine kadar çıkıyor, tekrar yükseliyor. Ve sonra çölün altı şeydir. Çölün altı bütünüyle sudur. Mekke'de en ciddi problemlerden bir tanesidir inşaatta. Hemen 10 metre indiğiniz an itibaren ortası göl olur. Yani orası çöldür ama altta su vardır.
Altı.
Şeyin her tarafında su vardır biliyorsun.
Evet.
Hazreti Nuh'un oğlu beni diyor su, beni diyor zemzemden sudan korur diyor. Dağ. Dağ beni sudan korur diyor. Bunun çok değişik anlamları var. Bunlardan Allah hani oradan göster sureten işte Hazreti Musa gel diyor oğlum şeye bin diyor. Gemiye bin diyor.
Gemiye bin diyor.
O da diyor ki ben binmeyeceğim gemiye diyor. O diyor ki dağa çıkacağım diyor. Kendime dağda bir yer bulurum diyor. O da diyor ki la asimel yevma, bugün dağ da sana şey olmayacaktır. Yani suyun hışmından kurtaramayacaksın kendini manada derken yani boğulursun. Esasında demek ki bu tabirden anlıyoruz ki suyun sadeleştirilmesi veya yaşanabilir bir su, içilebilir bir su haline getirilmesi, yüksekten bırakılması, yüksekten devri daim yaptırılmasında da büyük fayda vardır. Bunu nereden biliyoruz? Cennet halkı ma-i meskub içer diyor. Ma-i meskub böyle yukarıdan düşen, dağılan ve iyonları ortalığa saçılan bir sudur. Bu suyun dirilikleri ve şeyler üzerinden sayılacak birçok şey vardır. Yani Su üzerine söylenecek ama benim bu anda şu an söylemek istediğim şey suyun aralığı var. Ve önümüzdeki dönemde yeryüzünün en temel kavgası içilebilir su bulmaktır. İçilebilir suyun bir problem olacağı, artık insanlık için petrol ve doğal gazlar gibi kavga ve savaş konusu olabileceği dönem 2038'dir. O tarihten itibaren, o yıllardan itibaren içilebilir su çok ciddi bir problem haline gelecektir. Çünkü hem sular çekilecektir ilahi bir şey gereği, hem de insanlar suyun sağlıklı yağmasını önleyecek çok günahlara batacaktır. Çünkü suyun damla damla yağması, suyun böyle arzu edilir veya insanın ihtiyacı olan şekilde yağmasını Allah bir yerde istiğfarsızlığa bağlıyor, yağmamasını. Hazreti Nuh'un üzerinden diyor ki istiğfar edin ey ümmetim, çünkü Allah size yağmuru damla damla indiriyor. Ama siz istiğfar etmezseniz bu yağmuru üzerinize boca eder. Şimdi bizim şehirlerimizin oluşturmuş olduğu siklon alan yağmurun boca edilmesine hizmet ediyor. Çünkü şey olmayan, doğal olmayan sıcak alanlar oluşturuyoruz. Doğal olmayan alanlar oluşturuyoruz. Şehirlerle bu bilhassa da dikey şehirler. Bu insanların hırsı ve günahlarındandır. Bu günahlarından dolayı ve tövbe de etmemelerinden dolayı sizi cezalandıracağım diyor. Tabii bu sözüme ancak mümin olan insan inanır. Yani ne alakası var diyeceklerdir insanın günahıyla suyunun. Var işte. Yani Allah diyor ki bu su benimdir. Eğer siz günah işleyip istiğfar etmezseniz ben de sizin üzerinize öyle boca ederim ki sudan istifade edemezsiniz. Su şehirlerin üstüne yağıyor. Yağılan tamamı beton. Doğrudan silinip şeye gidiyor. Adını sen söyle.
Denize.
Denizlere akıyor. Ama barajların üstüne bile şey yapıyor. Yani şu son 3-5 gündür, 3-5 zamandır İstanbul'un civarında yağan yağmurlar normal yağabilmiş olsaydı bizim barajlarımız dolardı. Hala eksik. İşte bir de o cihette bakmak lazım. Çünkü su doğrudan nimetin kaynağıdır. Doğrudan nimetin kaynağıdır. Diriliğin kaynağıdır. Hayatın sürmesinin kaynağıdır. Bugün artık bana göre yeryüzünün eskiden temel sorunu buydu ama bugün gözle görülebilir bir kriz olarak acil tedbir alınması gereken, hatta uydurulan iklim krizinden önce su krizi gelmekte. Su gerçekten sular çekiliyor. Çünkü çok açıktır.
Yani Cenab-ı Hak ben sizin üstünüzdeki göğü yararım, yararım diyor. Yani bugün ozon tabakası delinmiş bulundu ve bu ozon tabakasının bozulmasından sonra iklim de bozulmaya başladı. Karlar da erimeye başladı. Ama bu ne diyor? وَاِذَا انْشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ. O gün ben sizin üstünüze gökyüzünü yararım, o da kızarır diyor. Dolayısıyla bugün bunu birçok anlamda, bugün çok manada anlayabiliyoruz. Mesela ultraviyole ışınların içeriye girmesi veya benim gibilerin bilemeyeceği cinsten çok daha, yani bu kozmolojiyle, güneş sistemiyle ve ışıklarıyla ilgili çaba çalışanlar çok daha derin insan geleceği için tehlikeli ışınların ve gazların bu açılan deliklerden atmosferin içine girdiğini, sera gazları görev yaptığını ve gide gide bunun tuhaf yağmurların yağılmasına sebebiyet vereceğini ve böylece artık yağmurların insanlar için yetmeyeceğini gözlerimizle göreceğiz. Şu anda elimizdeki suların tamamı kullanılabilir suların, mevcut suların yani kullanılabilir %25'ten azdır. Ve bu %25'in de %25'e yakınını İsrailler almıştır. Neden? Çünkü çok iyi vakti okuyorlar. Vakti gelmeden önce vaktin tedbirini alıyorlar. O yüzden de almışlar. Aynı şekilde ekilebilir arazilerin büyük bir kısmını Bill Gates üzerinden, Rothschild üzerinden, Rockefeller üzerinden şeyleri topladılar, arazileri. Yani bugün istedikleri zaman Ukrayna'da ekim yaparlar. İstedikleri zaman Sudan'da ekim yaparlar. Hatta sana burada yine bir söyleyeyim. Yakında Fırat'ın doğu ve batı havzası tamamen İsrail çiftlikleriyle doğacak. Tabii ki bunlar İsrail'le olmayacaktır. Gelip İsrail burada doğum yapmış, adı Mehmet Ali olacak, adı Emrah olacak çocuklar eliyle arayacaklar ve biz orada yetişen hayvanların gübresini bile kullanamayacağız. Bunlar da haber verildiği için söylüyorum. Suyun yan tesiri, yan etkileri bu su meselesinin. Yani Fırat'ın etrafında, çünkü Tevrat'ta o da var. Diyor ki sen hangi hadsizlikle gidiyorsun, İhor'un sularını istiyorsun, Fırat'ın sularını istiyorsun diyor. Demek ki gelecekler bir kutsal metnin içinde sen Fırat Havzası'nda ne arıyorsun diyorsa, sen Nil Vadisi'nde ne arıyor diyorsa, demek ki buralara kadar gelecekler ve bunları almak için kendilerinde bir hak buluyorlar. Ama senin öyle bir derdin yok. Sen öyle bir derdin yok. Bu zannediyorsun o bir insandır. Benim gibi acır, merhamet eder. Hayır. Onun acıması sana değildir. Onun acıması öldürmeyeceksin dediği zaman bu doğrudan İsrailoğlu'nu anlıyor. Ona acıyacaksın dediği zaman onu anlıyor. Nitekim mesela borçlarını her 5 senede bir silerler. Birbirlerine karşı. Sana karşı silerler mi? Hayır. Sana ne yapıyorlar? Faiz ile iyiliğini sömürüyor. Çünkü sen hayvansın onun gözünde. Gerçekten böyle, şaka değil. Bunu tahrik için söylemiyorum yani.
Evet, koyun. Koyun diyorlar bize.
Dolayısıyla da Yani ya sulara dair dikkat çekilmişse ve bu İsrailoğullarıyla bunlarla kodlanmış ise lütfen buradaki suları satmayın. Türkiye'nin çok meşhur, çok güzel bir şey vardı. Bir suyu vardı. Yani kıymetlidir de. Hem de İstanbul'a çok yakındı ama tarumar ettiler.
İsrail'in oldu.
Tarumar ettiler. Dolayısıyla birazcık eğer aklı değil, yani anlatmak istediklerimi acaba doğru anlattım mı tam bilmiyorum ama anlattıklarımdan nerelere uç varmak istediğimi ehli himmet varsa bu sulara sahip çıksınlar, bu iklimlere sahip çıksınlar. Aksi takdirde yani 2030'lardan itibaren su için kavga edeceğiz. Zaten Türkiye gerçekten de kavgaya başladı. Çünkü iklim şeye doğru kayıyor, yukarıya doğru kayıyor.
Evet.
Benim doğduğum yer İslahiye, bizim köyümüzde portakal yetişirdi. Ben ona ulaştım. Dalda portakal, mandalina, limon topladım. Ama şu anda bazen oluyor, gece şeyleri kışın geldiğinde geceleri -10 dereceye düşüyor. Bu hayatta görülmüş bir şey değildir.
Değerli izleyicilerimiz, Mehmet Ali Bulut'la olan bu söyleşinin devam bölümlerini diğer videolarımız arasında bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olduktan sonra bildirim zilini açmanızı rica ederiz.